Evet, sizi ne mutlu eder? Öncelikle oradan başlayabiliriz. Bir düşünün isterseniz cevapları. Özgüvenimizi nasıl yükseltebiliriz? Acaba ne kadar özgüvenliyiz? Kendimizi bir test edelim mi? İlk başta testle başlayalım. Sonrasında cevapları kendiniz kontrol edin. Bittikten sonra acaba ne kadar özgüvenlisiniz? Evet, bizi ne mutlu eder arkadaşlar? Mesela özgüvenli olmak bizi mutlu eder mi? Girdiğimiz ortamlarda, toplumlarda dik durmak, gülümsemek, o enerjinin, o auranın yayılması, bunlar içeriden kendimizi, özgüvenimizi yükselttiğimizde ya da bunu bildiğimizde, fark ettiğimizde daha net olur, daha anlaşılır oluruz kendi içimizde özellikle. Evet, özgüvenimizi yükseltmek için neler yapmalıyız? Düşürmek için neler yapıyoruz? Bunların hepsini tek tek konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle testimize bir başlayalım. on sekiz tane soru soracağım sizlere. Bu on sekiz tane sorudan her birine önce bir kalem kağıt alın lütfen. Yanına evet ve hayır, E harfi ve H harfini koyabilirsiniz. Testimiz bittikten sonra da cevaplarını açıklayacağız ve onları kaç puan aldığınızı da yorumlardan bakarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendimi tanıtmayı unuttum sanırım. Semra Zengin ben, uluslararası uzman eğitmenim ve psikolojik danışmanım arkadaşlar.